Burada şiddetli bir depremde yedinin üzerinde bir deprem oldu. Hemen çök kapan tutun, sabitlenmiş eşyalar altında neler yaptığını gördü. Ve yanında bir tane deprem çantası vardı. Hemen deprem çantasını alıp çıkarken de doğalgaz vanasını, su vanasını, elektriği ve e, likit petrol gazını kapatmış oldu. Dışarı çıktılar. Nereye gittiler? Toplanma bölgesi. Karadeniz Ereğli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak e, bir yedi Mart deprem haftası etkinliklerinde temel depremle ilgili bir e, aracımız var. Aracımızın üzerinde e, bir yaşam alanı, evde olabilecek buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi, oturma grubu e, eşyalarımızı sabitledik. Sabitlenen eşyaların işte hayat nasıl kurtardığını e, biraz önce öğrettik, e, gösterdik. Karadeniz Ereğli'de pazartesi altı Mart ve yedi Mart'ta iki tane okulumuzda öğrencilerimizi bilgilendireceğiz. Karadeniz Ereğli halkımıza şöyle bir duyuru yapmak istiyoruz. Deprem kaçınılmaz, depremle iç içe yaşamayı öğrenmeliyiz. Biz belediye ve itfaiye müdürlüğü olarak hazırız. E, Sayın Başkanımız Halil Posbıyık'ın talimatıyla bizlere Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığımıza apartman yöneticileri, site yöneticileri, muhtarlarımız ve e, diğer sivil toplum kuruluşları e, mahallelerinde bize toplanma alanlarını bulduğu anda biz bütün ekibimizle, arama kurtarmamızla, simülatör aracımızla ve deprem kitapçığımızla geleceğiz ve buldukları mahallelerdeki toplanma alanlarını gösterir yerlerini kare kodlarımıza gösterip ve halkımızı bilinçlendirmeye devam edeceğiz.